Merhabalar sevgili balıklar ve özellikle yükselen burcu balık olan herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Sevgili balıklar, niye öncelikle yükselenden bahsettik? Gelecek öngörülerinizi yükselene göre düzenliyoruz. Elbette güneş ve ay burcunuz yine balıksa tabii ki dinlemekte hiçbir sakınca yok. Ve Mayıs ayı gündeminizle karşınızdayım. Ağırlıklı olarak boğanın dönemi 20'sine kadar güneş boğanın üzerinde sevgili balıklar. Dolayısıyla sizin de güneş 3. evinizde. 20'sinden sonra da Mayıs ayının son 10 gününde artık ikizlere geçiş yapacak güneş. Dolayısıyla o zaman da sizin için 4. evinizi konuşacağız. Şimdi güneş 3. evinizdeyken daha çok günlük hayatınız, etrafınızdaki herkes, yani komşuluk ilişkileri, kardeşleriniz, bunların hepsi, kardeşleriniz uzakta olabilir ama yine onların gündemi gündeminiz olabilir. 3. evinizde güneş varken özellikle bir araba almayı tercih edebilirsiniz mesela bu ay. Çünkü neden? Bu ayın ortasında bir yeni ay var. Tarz değişikliği yaparsınız. Yani bu işe gidiş gelmede. Belki de çalışmak, yani bizzat ofiste çalışmak yerine evde çalışmayı tercih edebileceğiniz gibi Mayıs ayında belki de bu yeni ay döneminde yeni bir başlangıç yapar. Ayın 11'inden sonra ofisinize geçebilirsiniz, bilemiyorum. Şimdi bu ayın başında öncelikle ayın 3'ünde Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Dolayısıyla zaten ikizlerin yöneticisi Merkür. Hepimizin dili biraz daha böyle iletişimi rahatlar, karşılıklı görüşmelerimiz, konuşmalarımız daha güzel hale gelir. Zaten Ramazan bayramını da Mayıs ayının içinde yaşayacağız İnşallah. Şimdiden bayramımızı kutlamış olayım. Ve Merkür'den sonra Venüs de yine, Venüs orada ticaret, para anlamına geliyor. İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler zaten ticaret burcudur. Merkür yöneticisi ticareti işaret eder. Venüs de paradır. Yani normalde Boğa burcunun yöneticisi, terazinin yöneticisi ama estetik güzellikten daha çok aslında Venüs'ün işlevi parasal anlamdadır. Dolayısıyla ticaretimiz Mayıs ayında hızlanıyor sevgili balıklar. İşleriniz umduğunuzdan daha hızlı ilerleyebilir. Beklettiğiniz, ertelediğiniz çok şeyin hızlı sonuçlandığını görebilirsiniz. Ve güzel bir haber daha söyleyeyim size. Jüpiter birkaç derece olmak üzere ama geçici bir süre Balık burcuna geliyor. Bu yıl Kovanın üzerinde biliyorsunuz, sizin 12. evinizde ama kimlik alanınızda 1. evinize Jüpiter geliyor birkaç derece. Ne zaman? 14 Mayıs'tan itibaren. Bu Jüpiter'in Balık burcuna geçişi 14 Mayıs'ta başlıyor. 20 Haziran'a kadar Balık burcunda ileri hareketinde olacak. Birkaç derece ilerleyecek sadece. Dolayısıyla Balık burcuna Jüpiter'in transitiyle mutlaka bundan etki alırsınız. Kimlik alanınıza geçiş yapacak. Evet, 1-2 derece ilerlemiş olacak. Çok değil ama 14 Mayıs ile 20 Haziran arasında ileri hareketinde olacak. Sonra da bir süre 20 Haziran'dan 28 Temmuz'a kadar da retro durumda olacak Jüpiter ve bir süre Balık üzerinde retrosunu göreceğiz. Sonra yine 12. evinize geçiş yapacak sevgili balıklar ve 12'de retrosuna 28 Temmuz'dan sonra devam eder. Bu ayın ikinci yarısında 4. eviniz çok hareketli. Yuva noktanız burası. Yuva demek ana baba eviniz veya eşinizle olan eviniz, mülkünüzle ilgili. 4 ile 10 birlikte dikkate alırız. 4. evde 10. evi. Dolayısıyla iş kariyer de aslında ya da babanızın bir işletmesi olabilir, aileden birinin işletmesi olabilir. Bu konularda da yine gündeminiz olabilir. Şimdi sevgili balıklar, 11 Mayıs'ta bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay Boğa burcunun 20 derecesinde. Dolayısıyla sizin de sabitlerde, yani Boğa gibi, Başak gibi, Oğlak gibi sabit burçların üzerinde acaba böyle bir Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz var mı diye bakıyor, dikkat ediyor olmanız gerekir kendi haritanıza. Doğum haritanız burada çok önem arz ediyor. Bu yeni aydan çok güzel bir başlangıç yapabilmeniz için özellikle. Şimdi eğer ki bu 20 derece boğa yeni ayını yakalayabiliyorsanız, yani 15 derece ile 25 derece arasında artı eksi 5 dereceyi dikkate alacağız. Boğa burcunda, Başak'ta ya da Oğlak burcunda bir iyicil gezegen yerleşiminiz var mı diye bakın. Venüs var mı, Jüpiter var mı, Ay, Güneş var mı diye inceleyin derim. Eğer böyle bir etkiniz varsa çok güzel bir yeni başlangıç yapabilirsiniz. 3. ev konularında bu da size belki bir araç aldırabilir, araba aldırabilir. Arabanızı satabilirsiniz karlı bir biçimde. Bunun gibi gündemleriniz olabilir. Günlük hayatınızı daha hızlı idame ettirecek hale gelebilirsiniz. Yani işe nasıl gidip geldiğiniz de çok önemli. Kardeşlerinizden de güzel bir haber alabilirsiniz. 3. ev konularında bunlar da var ve eğitim de var. Eğitim 9. ev konusuyla birlikte 3. evi dikkate alırsak ticaret, kestiğiniz faturalar, yepyeni bir iş yapabilirsiniz. İlla profesyonel farklı bir işten bahsetmiyorum da para kazanacağınız basit bir şey yapıp ne bileyim internette satışa sunabilirsiniz. Yazdıklarınızı gönderebilirsiniz bir takım yerlere. 3. ev konusunda yeni ay varken 3 ile 9'u birlikte dikkate alırız dedim. Yurt dışı gezi gündeminiz vardı da erteledinizse bunu yapabilirsiniz bu yaz. Bununla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz özellikle şimdi. Yani 3. ev ve 9. ev konularını birlikte değerlendiririz. Ve bu ayın ikinci bir gündemi de, gündem çok bitmiyor. 10. ev kariyer alanınızda bir dolunay var. Bir tamamlanma etkisi var. Üstelik bu bir ay tutulması. Ay tutulmasının etkisi de öyle 14 gün sürmez dolunay gibi. Sonraki ay tutulmasına bağlanıncaya kadar, yani 4 Aralık'a kadar sürer. 4 Aralık'a kadar bu 26 Mayıs'taki ay tutulmasının etkisi altında olursunuz. 10. evinizde olduğu için kariyerle ilgili ciddi bir gündeminiz var demektir. Şimdi 26 Mayıs'taki bu ay tutulması niye 10. evinizde? Venüs Yay burcu üzerinde. Venüs nereden çıktı? Yay burcu üzerinde ve Yay burcunun 5 derecesinde. Yay burcunun 5 derecesi civarında, yani 0 ile 9 derece arasında özellikle güzel bir gezegeniniz var mı, Jüpiter'iniz var mı diye bakmanız gerekir. Yay burcunda, Aslan burcunda ve Koç'ta olması da mutlaka haritayı rahatlatır. Bu dolunaydan olumlu etki almanız için. Bu hem bir başlangıç hem bir tamamlanma etkisi olabilir. Birkaç gündem aynı anda gelebilir. Bir işinize belki son verilebilir ama siz bununla birlikte güzel bir kendinize bir ticarethane açabilirsiniz. Vergi mükellefi olabilirsiniz. Öyle düşünün. 10. ev kariyeri de başlatabilir. Tamamlanma etkisi de verir dedim. Evet, dolunayların böyle bir özelliği var ama olumlu etki alıp almadığınıza doğum haritanıza bakarak karar vereceksiniz. Ben buradan her birinizin doğum haritasını görmüyorum. Doğum haritası analizi de yaptırırsanız ilk olarak bakacağım tutulmalarda, ay güneş tutulmalarda nasıl etki aldığınız şeklinde. Şimdi 10. evinizde gerçekleşeceği için bu babanızın bir parasını eğer değerlendiriyorsanız da güzel bir etki verebilir. Bir aile şirketi işletiyorsanız da güzel bir etki verebilir ve aynı zamanda anne baba evinizle de ilgili, 4. evinizle de ilgili bu. Dolayısıyla 10. evinizde bir ay tutulması yay üzerinde varsa yay gibi diğer ateş grubu burçlarda bir iyicil gezegen yerleşiminiz var diye aramanız lazım. Güneş, Ay, Venüs ve Jüpiter eğer 0 ile 9 derece arasında yayda, ikizlerde, tam kontraparaleli çünkü ikizler yayın, yayda, ikizlerde ve diğer ateş grubu Koç'ta, Aslan'da yerleşmiş durumdaysa olumlu etki alırsınız. Sorularınızı bununla ilgili bekliyorum. Uzatmadan Satürn Retrosu'na geçiş yapıyorum. Çünkü bir de Merkür Retrosu var. Bu arada şunu da söyleyeyim. 23 Nisan'dan itibaren sevgili balıklar 5. evinize Mars geldi. Burası yengeçe geçiş yaptı 23 Nisan'da. Dolayısıyla 5. ev, yani bir çocukların ihmali ya da bir sevgilinin ihmali gibi bir gündeminiz olabilir. Yani oraya göstereceğiniz ekstra efor tatmin etmeyebilir karşıdakini. Mars orada ekstra efor ister. Yengeç transitine de biraz dikkat edin derim. 5. evinizden etki alıyorsunuz. Şimdi gelelim Satürn retrosuna. Satürn Kova burcu üzerinde retrosuna başlayacağı için zaten Kova'da olacak tamamıyla retrosu da 13. dereceye kadar geldi Satürn ve 7. dereceye kadar gerileyecek. 13. dereceden 7. dereceye kadarki aralıkta 7-13 arasında bir Satürn'ünüz var mı Kova'da ya da Aslan'da diye öncelikle buna bir bakın.
Çünkü ya bir kavuşum yapar, problemli bir gündem olabilir bu retro ya da tam karşı noktasındadır. Ama Satürnüs kendi haritanızın üzerinde retro mu değil mi? Onu da dikkat edin derim. Retro ise problem yok diyebiliriz neredeyse. Ve çok anlamayabilirsiniz. 12. evinizde olacağı için bu Satürn retrosu duygu dünyanız daha bir içe kapanabilir. Yani orada biraz tecrit olmak, kendi kendine üretken olmak, psikolojini biraz dinlendirmeye çalışmak gibi etkileriniz olabilir. Satürn retrosunda bir psikologla görüşmek çok çok normal. Bir psikiyatrdan, psikologdan destek almak, bir astroloji danışmanına, ilişki, evlilik danışmanına başvurmak, bunlar çok normal. İbadete dönebilirsiniz belki bir böyle Satürn retrosu başlangıç günlerinde zaten artık Ramazan'ı tamamlamış oluyoruz. Satürn retrosu 22'si 23'ünde başlamış oluyor bu ay Mayıs ayında ve 22, 23, 24'ünde durma halinde olduğu için çok stresli günlerimiz, bu 3 güne dikkat ediyoruz. Sonrasında artık geri hareketine devam ediyor olacak. Bu ayın diğer bir gündemi, son artık söz veriyorum. Merkür Retrosu sevgili balıklar. Balık burcu Merkür Retrosu'na her zaman etkileniyor ilginç bir şekilde. Şimdi su grubu burçlar etkileniyor. Şöyle 25. derecede Merkür ikizlerdeyken retroya başlıyor ve 29 Mayıs'ta başlıyor. 24 Haziran'a kadar retro. 16. dereceye kadar gelecek. Sizin Merkür'ünüz 25-16 derece arasındaysa doğrudan etkilenirsiniz. İkizler üzerinde olduğu için ikizlerde yayda Merkür'ünüz varsa etkilenirsiniz. Öyle ifade edeyim. Üstelik de bu Merkür Retrosu 29'unda başlıyor ama bir 12 gün önceden en az gölge etkisine kalırız. Yani onun gölge etkisi Merkür Retrosu'ndan daha çok toksik etki yapar, daha çok can sıkıcı etki yapabilir. En çok problemi ben gölge zamanında yaşarım. Danışanlarım gölge zamanındayken yaşar. Merkür Retrosu'na 3 gün kala başıma şu geldi dersiniz. Ya da hani bitmişti bir hafta sonra bunu yaşadık dersiniz. Dolayısıyla 29'undan önce 18-19 Mayıs'tan itibaren bununla ilgili gardımız yüksek olacak. Sevgili balıklar, 24 Haziran'da da Merkür Retrosu biter. Ben o zaman yine uyarırım, bir 12 gün daha en az Merkür Retrosu'nun gölgesi olur. Merkür Retrosu'ndayken artık gündemi biliyorsunuz. İkizlerde olduğu için elektronik diyeceğim ona ben. Merküryen problemler yaşatır. İletişim problemi, para trafiği, zamanında gidip gelmeyen ödemeler, zamanında doğru IBAN'a gitmeyen ödemeler gibi yanlış yere, özel bir e-maili yanlış yere ya da kalabalık bir gruba atmak gibi gündemleriniz olabilir.
Eğer ki doğum haritanızda Merkür Retro'ysa bunlara bağışıklığınız olabilir ve bu konularda çok titiz olabilirsiniz. Sevgili balıklar, hatta takıntılı bile olabilirsiniz. O zaman bu Merkür Retrosu doğrudan size gelmez. Şöyle ifade edeyim. Ben rahat bir boğa burcu olarak antivirüs kullanmadığım bir dönemimde geçen yıl bu zamanlarda hacklenmiştim. Pakistan üzerinden bir grup kişi Bitcoin istemişti. Biz tabii yani yeniden bilgisayarı yenilemek durumunda kaldık. Zaten benim bilgisayarcı beni ne zaman görse avucuna avuç. Çünkü bilgisayarların muhakkak başına bir şey geliyor, gelmiyor değil. Biraz tedbirli olmakta fayda var Merkür Retrosu'nda. Sorularınızı bekliyorum. Yeni kanalımda izlediniz bu videoyu. Yeni kanalımda lütfen takibe alın. Öncelikli olarak yeni kanalımda izlediniz. Ve sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.